Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Bugüne kadar çok veri kurtarma videosu çektim. Bugünkü videoda dünyanın en iyi veri kurtarma programı olan EaseUS'i kullanarak flash belleklerimizden, S D kartlarımızdan, mini S D kartlarımızdan, M iki, M iki S S D'lerden, S S D'lerden, harici hard disklerden, iki buçuk inç hard disklerden, üç buçuk inç hard disklerden, tabletlerden, telefonlardan, laptoplardan, yani bütün bu dijital ortamlardan silinen, kaybolan dosyalarımızı EaseUS yazılımını kullanarak kolay bir şekilde saniyeler, dakikalar içerisinde geriye nasıl kurtaracağız? Şimdi gelin uzatmadan masa üstüne geçelim. Masa üstünde öncelikle programımızı indirelim, kuralım. Daha sonra birkaç uygulama yapalım ve videonun sonuna bir de sürprizimiz olacak. Bu her ne kadar yazılım videosu olsa da bir de teknik video gelecek. Bilgisayarınıza SATA portlar üzerinden takıyorsunuz veya U S B üzerinden takıyorsunuz. Hard diskiniz gözükmüyorsa şöyle bir silgiyle, sınav silgisiyle nasıl tamir edeceğiz onu da göreceğiz ve videomuza son vereceğiz. Unutmadan söyleyeyim, EaseUS veri kurtarma programının linklerini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. O linklerden girerek sizler de programı indirip satın alarak, kurarak kaybolmuş, silinmiş bütün verilerinizi geriye alabilirsiniz diyorum. İkinci bölüme geçiyorum. EaseUS programını kullanmaya geçmeden önce siteyi baştan sona kadar incelemenizi tavsiye ediyorum. Zira buradaki seçenekler, sekmeler altında çok sayıda hizmetler ve görevler olduğunu göreceksiniz. Mağaza, veri kurtarma, bölüm yöneticisi, yedekleme, geri yükleme vesaire, veri transferi gibi sekmeler altında çok sayıda alt sekmeler de mevcut. Silinmiş dosyaları kurtar, geri dönüşüm kutusunu kurtar, kayıp bölümü kurtarma, biçimlendirilmiş dosya kurtarma, bu hard disk, flash bellek fark etmiyor, hafıza kartı hepsi için geçerli. Sabit diskten veri kurtarma, çöken işletim sistemi, burası çok önemli. Sizin bir laptopunuz var veya masaüstü bilgisayarınız var. Çöktü, Windows açılmıyor ama içerisinde sizin için çok önemli dosyalar, evraklar, resimler, videolar var. Bu yazılımı kullanarak sanal bir işletim sistemi kuruyorsunuz ve açılmayan bilgisayarınıza, yani çökmüş bilgisayarınıza girerek oradaki verilerinizi başka bir ortama, flash belleğe, başka bir hard diske çekip anlık işlerinizi halledebiliyorsunuz. Burada ücretsiz indirme butonları da mevcut. Ücretsiz indirmede şöyle bir durum var arkadaşlar. iki gigabayta kadar ücretsiz kullanabiliyorsunuz. iki gigabaytın üstünde tabii ki ücretlendirmeye geçiyor. U S B bellek, hafıza kartı, hard disk, S S D, P C, dizüstü bilgisayar fark etmiyor. En önemli özelliklerden birisi de N A S üzerinden de kurtarma yapabiliyorsunuz. Örneğin dünyanın herhangi bir yerinde N A S üzerinde bir hard diskiniz varsa o hard disk üzerinden de bu programı kullanarak verilerinize ulaşıp verilerinizi kurtarabiliyorsunuz. Daha fazla cihaz, harici depolama aygıtları, dijital kameralardan, sanal disklerden, müzik oynatıcılardan, video oynatıcılardan, RAID, zip sürücülerinden daha fazla kaybolan verilerinizi alın. Kısacası bugüne kadar İcat edilmiş bütün dijital ortamlardan bu EaseUS programını kullanarak silinmiş, kaybolmuş verilerinize ulaşabiliyorsunuz. Programı indirmeye geçmeden önce çok önemli bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Zaman zaman canlı yayınlarda da çok soruyorsunuz. Necdet abi, veri kurtarma yapıyorum. Kurtardığım resimleri, videoları açamıyorum. Bunun sebebi de hard disk, S S D veya hafıza kartından bir şey sildiğiniz zaman silinen dosyalar için ayrılmış bir bölüm vardır. O bölümün de belli bir kapasitesi vardır. O kapasite dolduğu zaman ilk sildikleriniz tamamen yok olacaktır. Üzerine yeni sildikleriniz kaydedilecektir. Yani her zaman güncel sildikleriniz, yeni sildiğiniz videolara, resimlere ve diğer dokümanlara ulaşabiliyorsunuz. Bunu da unutmamak lazım. Gözden kaçırmamak lazım. Gelişmiş fotoğraf onarımı, bozuk video onarımı, diğer belgelerim onarımı gibi gibi veri kurtarmanın dışında EaseUS programını kullanarak bu tarz hizmetleri de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz gelelim bu yazılımı Windows dışında Mac cihazınızın üzerinde de buradaki bütün görevleri satın alıp kullanabiliyorsunuz. Free iki gigabayt seksen dokuz doksan beş dört yüz doksan dokuz dolar gibi sınırsız versiyonlarını burada şimdi satın al butonlarını tıklayarak indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fazla uzatmadan programımızı yükleyelim ve kurulumunu yapalım. Buradan programı farklı kaydet diyelim. Masa üstüne indirelim. Şimdi yükle diyoruz. Kısa sürede kurulacaktır programımız. Program kurduk, çalıştıralım. Veri kurtarmaya başlayalım. Bu şekilde bir arayüz geliyor. Sade, anlaşılır. Yani bilgisayarımızın üzerine bağlı ne kadar depolama birimi var hepsini burada bize veriyor. Yan tarafa baktığım zaman hafıza kartı, N A S, Linux vesaire az önce bahsetmiştim. Uzaktaki depolama birimlerinize de ağ üzerinden gidip oradaki verilerinize de bu program sayesinde ulaşabiliyorsunuz. BitLocker sürücüsü, bulut sürücüleri üzerinden de aynı zamanda verilere ulaşabiliyorsunuz. Başlangıç butonunu tıkladığım zaman sekiz gigabayt üstü sekiz on altı gigabayt civarı bir flash bellek bilgisayarımıza takar takmaz buradan SanDisk olarak gözüktü. Oluştur butonunu tıkladıktan sonra flash bellek üzerine sanal bir yazılım kuruyoruz ve çökmüş bilgisayarımıza bu flash bellek üzerinden girerek oradaki verilerimize ulaşabiliyoruz. Konumuza geri dönelim. C diskimiz, yerel disk, yani bilgisayarımıza takılı bütün sistemleri burada görebiliyoruz. Geri dönüşüm kutusu, masaüstü, klasör gibi gibi kurtarmak istediğimiz veriler neredeyse o verilere buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki dosyaların tamamını silelim. Gördüğünüz gibi resimler, videolar, dosya var burada. Bunların hepsini siliyoruz. Daha sonra geri dönüşüm kutusuna geliyoruz. Burayı da siliyoruz. Tamamen bilgisayarımızdan silmiş bulunmaktayız. Şimdi F diskini buradan işaretleyerek burada demin sildiğimiz verilerimizi kurtarabiliriz. Buradan isterseniz seçenek de yapabilirsiniz. Yani sadece tek klasörü de kurtarabilirsiniz. Buradaki et tikini işaretlediğiniz zaman tamamını seçip kurtarabiliriz. Kurtar butonunu tıklıyoruz. Burada bize bir soru soruyor. Buradan kurtardığım verileri hangi bölüme indireyim? Biz D bölümüne indirmesini istiyoruz. Kaydet diyoruz ve kurtarma başladı arkadaşlar. Şimdi birkaç dakika içerisinde verilerimizi kurtarabileceğiz. Sınırsıza yükselt butonu belirdi. Satın aldığımız lisansımızı bu alana yapıştırıyoruz. Etkinleştir butonundan programımızı etkinleştiriyoruz. Tamam butonunu tıkladıktan sonra verilerimizin kurtarımı devam ediyor. Birkaç saniye içerisinde sildiğimiz bütün dosyalarımızın geri geldiğini göreceğiz. İşlemi birkaç saniye içerisinde tamamlandı. Gördüğünüz gibi buraya geldi arkadaşlar. Az önce sildiğimiz dosyaların tamamı burada. Bir bakalım videolarda herhangi bir sıkıntı var mı? Videomuzu gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde kurtarmış olduk. Evet, videolarımız temiz bir şekilde geri gelmiştir. Resimlere bakalım. Bütün resimlerimiz, videolarımız kurtarıldı arkadaşlar. Aynı işlemi bir de flash bellek üzerinde denemek istiyorum. Flash belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Flash bellek içerisine kurtarılacaklar adı altında bir dosya yükledim ve bunu siliyorum. Çöp kutusundan da siliyorum. Çöp kutusundan da sildim. Şimdi gelin tekrardan programımızı çalıştıralım. Flash belleğimizi bulalım. Flash bellek üzerinde sildiğimiz dosyalarımızı geriye kazanalım. Tümünü kurtar diyelim. D diskine işaretliyoruz. Kaydet diyoruz. Evet, kurtarmayı yaptı gördüğünüz gibi. Dosyalarımız, resimlerimiz, videolarımız, videomuz sorunsuz bir şekilde açıldı. Diğer videomuza bakalım. Aynen herhangi bir kalitede vesaire bozulma falan olmadan sildiğimiz dosyalarımızı geriye kurtardık arkadaşlar. Süper. Bilgisayar üzerinden veri kurtarmayı anlattıktan sonra gelin bir de az önce bahsettiğim çökmüş bir bilgisayara nasıl ulaşırız? Sanal bir işletim sistemi nasıl oluştururuz onu da görelim. sekiz ile on altı gigabayt civarı bir flash bellek U S B'den bilgisayarımıza takıyoruz. Programı çalıştırıyoruz. Çöken bilgisayar sekmesinden başlangıç butonunu tıklıyoruz. Burada SanDisk'i gördü zaten. Üzerine tıklayıp oluştur diyoruz. Taktığımız flash bellek üzerine kısa bir işletim sistemi kuruyor bir anlamda. Flash bellekte yaptığımız işletim sistemini Windows'u çökmüş varsaydığımız laptopumuza takacağız ve gerçekten işe yarıyor mu onu da göreceğiz. Videomuza son vereceğiz. Hazırladığımız ön yükleme flash belleğini bilgisayarımızın U S B'sine takıyoruz. Şu anda Asus laptopta biz bu işi yapıyoruz. Sizin buradaki tuşlar değişebilir. İnternet üzerinden cihazınızın modelini yazarak ön yükleme tuşu hangisi onu bulabilirsiniz. F sekiz olabilir, F on bir, F on iki, E S C tuşuna devamlı basıyoruz. Ön yükleme menüsü geldi görüyorsunuz. U E F I SanDisk olan seçeneği seçiyoruz yön tuşlarıyla ve Enter'a basıyoruz. Bu aşamada aynen bir format atar gibi bilgisayarımıza bir işletim sistemi kuracak.
Kurtarma sihirbazında donanım, hafıza kartı, sürücüler vesaire buralardan kurtarmalar yapabilirsiniz. Biz buradan çıkıyoruz. Aynen bir Windows kurulur gibi bilgisayarımızın bütün görevleri geldi. Buradan internete dahi girebiliriz. Hemen bilgisayarımıza giriyoruz. Verilerimizi herhangi bir flash belleğe ya da bir harici hard diske çekerek çökmüş bilgisayardaki verilerimizi kurtarabiliriz arkadaşlar. Masa üstünde yedekleri almanın dışında değişik görevler de yapabiliyoruz. Bilgisayarımıza girip verileri almanın dışında buradaki görevleri de teker teker yapabilirsiniz. Burada bir resim var. Bu resmi tıklayarak yapmamız gereken bazı ayarlar da burada görselde bizlere anlatıyor arkadaşlar. Yani masa üstündeki yapmamız gereken işlerin hepsini burada bu ok işaretleriyle bizlere tarif ediyor. Burada yapacağımız basit işlemle harici hard disklerinizi ve laptop hard disklerinizi de bu yöntemle kurtarabilirsiniz. Tabii ki istisna, yapacağımız işlemde herhangi bir teknik arıza varsa ona yapacak bir şey yok. Biz burada sadece hard diskin arayüz kısmında oksitlenme varsa o oksitlemeyi sileceğiz, temizleyeceğiz ve bilgisayarımızın görmesini sağlayacağız. Bizim hard diskimizin bu kısım çok temiz. Bazı durumlarda burası aşırı derecede kirli oluyor, oksitlenmiş oluyor. Ama yine de ben sileceğim. Anakart üzerindeki parlak kısımları temizleyerek hard diskinizi çalışabilir hale getirebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videonun başında da söylediğim gibi EaseUS'a ait satış linkleri videonun açıklamalar kısmında olacaktır. O linklerden girerek programı satın alarak sizler de silinmiş, kaybolmuş bütün verilerinizi üç beş saniye içerisinde geriye alabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve sorunsuz günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.